Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi size deneme sınavlarında yapılan hataları ve dikkat edilmesi gereken noktaları paylaşmak istiyorum. Sorulara karşı ön yargılı olmak, çok kolay diye soruları küçümsemek ya da çok zor diyerek ön yargılı olmak sizi hataya götürebilir. Her soruya gereken önemi vermeye gayret gösterin. Acele etmek, zamanı yetiştiremeyeceğim baskısıyla soruları hızlı okumak ya da yarısına kadar okuyup hemen cevaplamaya geçmek sizi yanlış seçeneğe götürebilir. O yüzden de normal bir tempoda okumaya gayret gösterin. Dikkatsizlik de sizi farklı şekilde yönlendirebilir. O yüzden de özellikle işlem gerektiren soruları mutlaka kalem kullanarak kitapçık üzerinde yapmaya gayret gösterin. Oyalanmak, sorulara takılmak, unutmayın her sorunun puan değeri aynı, aynı test türü içerisinde. Dolayısıyla sorulara takılmayın, atlayın. İkinci turda bunları tekrar yapmaya gayret gösterin. Uzun paragraflı sorulardan kaçınmak, uzun paragraflı sorular içerisinde ipuçları bulunan sorulardır. Dolayısıyla bunları da iyi okursanız doğru şıkka mutlaka ulaşacaksınız. Soru köklerine dikkat etmek. Öncelikle soru kökünü, daha sonra metni, daha sonra da seçenekleri okumalısınız. Soru kökünü anladığınızda zaten doğru cevaba da gideceksiniz. Hemen işaretlemek. Örneğin B şıkkını doğru olarak görüyorsunuz, buluyorsunuz. Hemen işaretlemek yerine diğer seçenekleri de okuyup ona göre bir değerlendirme yapıp işaretlemeniz gerekmekte. Sizlere sınavlarda başarılar diliyorum arkadaşlar.